Hepsize merhaba, bugün çok güzel bir YouTube videosunda karşınızdayım. En son kaza videomda abone olmaya falan konuşmuştum. Ya, serbestsiniz, abone olun, like atın, isterseniz hiçbir şey yapmayın. Yanımda Aslı arkadaşım var. Merhaba de Aslı.
Merhaba.
Ee, onun köpeği Luka var. Şu anda burada bizlerle beraber.
Ee, Luka, Luka e, taşıma e, ta, yani taşımanıza izin vermiyor.
Evet.
Ya kızgın oluyor.
Bak burada. Arkadaşlar Luka. Luka bak. Çok tatlı.
Ya Luka bakmaz ya.
Bakmıyor. Kullanmıyor musun sen? Hırladı, korktum bir anda. Luka hırlama ya.
Ee, arkadaşlar bu arada e, Luka böyle okşanmayı e, istediği zaman okşanmayı seviyor.
Ay. Ya yani böyle kaşımayı falan seven bir köpek.
Ha, evet ama e, şu an e, ayıp bir özel bölgesini yalıyor arkadaşlar. O yüzden söylemiyorum.
Evet. Luka kız mı?
Yok, Luka erkek.
Hı, arkadaşlar Luka erkekmiş.
Benim kuzumsun ya.
Çok tatlı. Luka.
Ampatisini okşanmayı sevmiyor.
Hı. Azıcık kızgın mı?
<laughs>
O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.